Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz cinsiyete bağlı yani eşeye bağlı kalıtım. Bildiğimiz üzere insanlarda kırk altı kromozom bulunmaktadır. Bunların yarısı anneden, yarısı babadan gelmektedir. Bu kromozomlardan cinsiyet dışı karakterlerin kalıtımından sorumlu genleri taşıyan kromozomlara otozom yani vücut kromozomları, cinsiyeti belirleyen kromozomlara da gonozom kromozomları demekteyiz. İnsanlarda kırk dört otozom, iki gonozom vardır. Yani kırk dört tane vücut kromozomu, iki tane de cinsiyet kromozomu bulunmaktadır. Erkeklerde iki çeşit yani X ve Y olmak üzere gonozom bulunur. Kadınlarda ise bir çeşit yani iki tane X gonozomu vardır. Şekilde baktığımızda arkadaşlar erkeklerde yirmi iki artı X Y şeklinde, kadınlarda yirmi iki artı X X şeklindedir. Burada X'ler ve Y'ler gonozom yani cinsiyet kromozomları, yirmi ikiler otozom yani vücut kromozomlarıdır. X ve Y kromozomu otozomal kromozomlar gibi tam homolog değildir. Ancak homolog bölgeler bulundurur. Ne demek istiyoruz? Tam homolog mesela vücut kromozomlarında büyük A büyük A veya küçük a küçük a şeklinde homolog olması durumudur. Ve X'lerde renk körlüğünde göreceğiz. Renk körlüğünün taşınması yani renk körlüğünün görülmesiyle görülmemesi şeklinde homolog gerçekleşebilir. Ama X ve Y birbirleriyle aynı olmadığı için homolog değildir diyoruz. Sadece X kromozomunda bulunan genlerin kalıtımı X'e bağlı kalıtım, sadece Y kromozomunda bulunan genlerin kalıtımı Y'ye bağlı kalıtım olarak adlandırılır. Peki bakalım bunlar neler? Burada X kromozomu ve Y kromozomu üzerinde kalıtılan hastalıkları göreceğiz. İkisinde de ortak gördüğümüz bölge yani homolog kısım dediğimiz yerde tam renk körlüğü gibi bir hastalıkla karşılaşacağız. Bu hem X kromozomunda hem de Y'de taşınmaktadır. Tam renk körlüğü nasıl? Siyah ve beyazı görememe, daha doğrusu sadece siyah beyaz şeklinde görme şeklindedir. Sadece X'te kalıtılan hastalıklar ise hemofili, renk körlüğü ve kas distrofisi ismini verdiğimiz hastalıklardır. Peki hem erkekte hem kadında X taşınıyorsa arkadaşlar o zaman hemofili, renk körlüğü ve kas distrofisini iki cinsiyette de görmemiz mümkündür. Sadece Y'de taşınan kulak kılılığı ve balık pulluluk gibi hastalıklar sadece kimde görecek? Erkekte görecek. Çünkü erkekte Y kromozomu bulunmaktadır. Yani Y kromozomunda taşınan hastalıklar babada varsa kesinlikle erkek çocukta da görülmektedir diyoruz.
X'e bağlı genler kız çocuklarına hem anneden hem babadan aktarılır. Çünkü neden? X, X şeklindedir kız çocuğu. Birini anneden, birini babadan alır. Yani aktarılır. Erkek çocuklarına ise sadece anneden aktarılır. Ne demek istiyoruz? Biz Y'yi babadan aldığımız için X'i anneden alacağız ve erkek çocuklara sadece anneden aktarılır diyeceğiz. Y'ye bağlı genler ise babadan erkek çocuklarına aktarılır. Yani az önceki söylediğim gibi kulak kıllılığı ve balık pulluluk gibi hastalıklar babada varsa kesinlikle erkek çocukta da görülür. Renk körlüğü, hemofili ve kas distrofisi X'e bağlı çekinik özelliktir. Yani sadece X'te taşınır ve çekinik olduğu zaman kalıtılabilir demektir. Peki renk körlüğü dediğimiz kimi karıştırıyorduk biz renk körlüğünde? Kırmızı ve yeşili birbirine karıştırma. Hemofili ise kanın pıhtılaşamama hastalığıdır. Kas distrofisi de X'e bağlı çekinik kalıtılan hastalıklardan birisi. Kulak içi kıllılığı ve balık pulluluk da Y'ye bağlı özelliktir dedik. Peki X kromozomu üzerinde çekinik bir alel ile taşınan özelliğin kızlarda ortaya çıkabilmesi için neler olması gerekiyor? Bakalım. Şöyle bakalım. Annenin ve babanın nasıl olması gerekmekte? Anne X X, baba X Y. Peki kimde çıkacak diyor? Kızlarda ortaya çıkabilmesi için. Renk körlüğünden yola gidersek, renk körlüğünde küçük r dediğimiz zaman hasta oluyordu. O zaman kızın, oluşan kızın hasta olması için, çekinik olarak kalıtılması için ne olması gerekiyor? Babadan alması gerekiyor. O zaman çocuğun renk körü olması için babanın kesinlikle ne olması lazım? Renk körü olması lazım. Annede ise taşıyıcı da olabilir, renk körü de olabilir. Her halükarda çekinik geni anne tarafından alabilir. Aynı şekilde erkekte bakacak olursak X kromozomu üzerindeki çekinik bir alel ile taşınan özelliğin erkek çocuklarda ortaya çıkması için aynı şekilde bakalım. Anne ve baba diyoruz. Anne X X, baba X Y. Oluşacak çocuk erkek olduğu için X Y diyoruz. Açığa çıkması için Y'yi biz zaten kimden alacağız? Babadan. E, X'i ben anneden almak zorundayım. O zaman renk körü olmam için annede ne olması lazım? Kesinlikle bunun taşınması lazım. Aynı şekilde renk körü de olabilir. Yani daha doğrusu taşıyıcı da olabilir. Renk körü de olabilir. O zaman ne diyoruz? Babayla bir alakası yok. Erkek çocuğun renk körü olması için annede kesinlikle taşınması gerekiyor.
Peki bakalım. Renk körlüğünde büyük R büyük R baskınken hastalık yoktur diyoruz. Biri baskın biri çekinik olduğu zaman taşıyıcı dişi, ikisi de çekinik olursa renk körü dişi diyoruz. Erkek, erkeklerde ise ya sağlam erkektir ya da renk körüdür. Erkekte taşıyıcı olma ihtimalimiz yok çünkü iki tane X bulunmuyor ve sadece homolog olanlar kimde görülmekte? Sadece dişilerde görülmekte. Sorularımıza bakacak olursak, bakalım babası sağlam, annesi renk körü bir kadınla. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar sırayla basamak basamak gidelim. Şöyle. Babası sağlam, annesi renk körü bir kadın. O zaman önce annesini sonra babasını bir yazalım. X, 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 Y. Babası sağlammış, büyük R, annesi renk körü. Evet, kadınla. Peki buradan nasıl bir kadın oluşacak? Önce bir onu bulalım, sonra evleneceği erkeği bulalım. Kadın X X. Bakalım ne gelecek? Büyük R gelecek buradan, karşı taraftan da kesinlikle küçük R gelecek. O zaman bu kadın kesinlikle nasıl? Taşıyıcı dişiymiş diyoruz. Kadını bulduk. Şimdi gelelim erkeğe. Erkek için yazalım. Annesi ve babası. Ne diyor? Babası renk körü, annesi sağlam. Babası renk körüymüş. Annesi sağlammış ama taşıyıcı değil. O zaman ikisi de kesinlikle ne diyeceğiz? Baskın diyeceğiz. Peki buradan oluşacak erkek Y babadan X anneden alacağı için nasıl çıkacak? Sağlam erkek çıkacak. Şimdi bunlardan oluşacak çocukları yazalım. Yerleştirelim. Büyük R, büyük R, büyük R Y, büyük R küçük R, küçük R Y. Altlarına hastalık durumlarını yazalım. Sağlam dişi, sağlam erkek, taşıyıcı dişi ve hasta erkek diyoruz. Şimdi bizden ne istiyor? Kız çocuklarının hiçbiri renk körü olamaz. Kız çocuklarından sağlam da var, taşıyıcı da var. O zaman hiçbir renk körü değil. Doğru diyoruz. Çocuklar bir bölü dört oranında renk körü olabilir. Renk körümüz sadece hasta erkeğimiz var. dört ihtimalden bir dediğimiz için bir bölü dört ihtimalle renk körü olabilir diyoruz. Erkek çocuklarının yarısı taşıyıcı olur diyor. Hemen başka renkte bakalım. Erkek çocukların birisi sağlam, e diğerisi erkek, hasta erkek. E zaten erkeklerde ne yoktu? Taşıyıcı olamıyordu. O zaman ne diyoruz buna da? Yanlış diyoruz. O zaman cevabımız bir ve iki olacak.
Diğer sorumuza bakalım. Annesinde renk körlüğü geni olmayan ancak babası renk körü olan bir dişiyle annesi renk körü olan bir erkek. Yine basamak basamak çözerek gidelim. Annesinde renk körlüğü geni olmayan. O zaman annesinde renk körlüğü geni yoksa sağlam bir anne. Ancak babası renk körü, babasına renk körü diyoruz. Bir dişi. Peki buradan oluşabilecek dişi kesinlikle ne olacak? Taşıyıcı dişi olmak zorunda. Bir dişi ile devam ediyoruz. Annesi renk körü olan bir erkek. Peki erkek için yazıyorum annesini ve babasını. Annesi renk körü. Annesi renk körüymüş. Peki bu erkek zaten Y'yi babadan alacağı için küçük R'yi anneden alacak ve hasta erkek olacak. Peki önce o zaman karşılaştırmayı yapalım. Ne olacak? Dişimiz bu, erkek bu. Büyük R, küçük R, çaprazlıyorum küçük R'ye. Hemen yerleştirelim. Büyük R, küçük R, büyük R, Y, küçük R, küçük R, küçük R, Y. Hastalık durumlarını yazıyorum. Taşıyıcı dişi, sağlam erkek, hasta dişi, hasta erkek. Peki benden ne istiyor? Olasılıkları istiyor. Renk körü bir kız çocuğunun olma olasılığı. Renk körü bir kız çocuğunun olma olasılığı var mı renk körümüz? Hasta dişimiz var. Peki bütün çocuklar arasında ihtimalimiz ne? bir bölü dört ihtimalle renk körü olma olasılığı var. Erkek çocuklarının normal görüşlü olma olasılığı, o zaman erkekler içinden çekeceğiz ve ne diyeceğiz? Birisi sağlam, birisi hasta. Bize normal görüşlü yani sağlam soruyor. İki ihtimalden bir dediği için bir bölü iki diyeceğiz. Üçüncü şıkkımızda ne diyor? Kız çocuklarının normal görüşlü olma olasılığı. O zaman bütün çocuklardan değil de sadece kızlardan bakarsak bir taşıyıcımız var, bir hastamız var. Normal görüşlü o zaman yine iki ihtimalden bir tane olduğu için bir bölü iki ihtimalle diyeceğiz. Diğer sorumuza bakalım. Soy ağacı sorumuz var sırada. Sadece taralı bireyler renk körüdür. Hangisi kesinlikle heterozigottur diyor. Peki heterozigot olma durumumuz bizim nasıldı? Bir hatırlatalım önce. Zaten homozigot ve heterozigot olması için dişi olması gerekiyor. Ve heterozigot dediğimiz taşıyıcı dişiyi bize soruyor. O zaman önce cinsiyetleri yerleştirelim. Dişiler her zaman yuvarlak, erkekler kare şeklinde gösterilmekte. O zaman cinsiyetleri yerleştirip sonra renk körlerini yerleştirelim.
Kimler renk körü? Taralılar. Hemen küçük R, küçük R'ler. Sırayla bakalım. Y'yi babadan alıyor. Küçük R'yi nereden alacak? Anneden alacak. O zaman sadece taralı bireyler renk körü diyorsa burası kesinlikle taşıyıcı olmak zorunda. Yani heterozigot bir tanesini bulduk. Devam ediyorum. X X diyor. Bakalım bu sağlam olacaktı. O zaman bir büyük R'miz var. Bu taraftan aldık. O zaman diğer taraftan küçük R'yi alıyoruz. Bu da kesinlikle heterozigottur diyoruz. Buradaki aileyi tamamladık. Devam ediyorum. Y'yi babadan, X'i anneden alacak. E, taralı değil. Demek ki renk körü değil. O zaman büyük R diyorum. Demek ki nereden almış? üç numaralı bireyden almış ve renk körü olmaması için de bunun da taşıyıcı yani heterozigot olması lazım. Bir birey daha bulduk. Üçüncü hal, ikinci halimiz de tamam. Sıra diğerine geldi. Bakalım. Renk körü olmaması için burada bir büyük R'miz olması gerekiyor. Büyük R'yi buradan aldım. Devam ediyorum. Peki Y'yi buradan aldım. Küçük R'yi bir numaradan aldım. Şuradaki birey için söylüyorum. O zaman buranın da kesinlikle taşıyıcı olması gerekiyor. O zaman dört için X üzeri büyük R, büyük R de olabilir. Büyük R, küçük R de olabilir. O zaman kesinlikle heterozigot diyemem. Kimler kesinlikle heterozigot çıktı? bir, üç, beş ve yedi numaralı bireyler. Şuraya da yazalım. bir, üç, beş ve yedi kesinlikle heterozigottur diyoruz. Devam edelim. Bir ailedeki kız çocuklarının yüzde ellisi renk körü ise. Hemen bir boş kağıdımızla devam edelim. Bir ailedeki kız çocuklarının yüzde ellisi renk körü. Öncelikle anne, baba, X, X ve X, Y diyorum. yüzde ellisi kızın. Şimdi oluşacaklar öncelikle X, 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 Y, X, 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 Y şeklinde dört olasılığımız oluşacak. Peki bunların yüzde ellisi renk körü ise iki kızdan bir tanesi renk körüymüş o zaman. Tamam. Ne diyor? Peki bakalım. O zaman nereden alacak? Birini anneden birini babadan almayacak mı? O zaman baba kesinlikle renk körü. Hemen anneyi de yerleştiriyorum. Peki eğer anne renk körü olsaydı kız çocuklarının yüzde yüzü renk körü olması gerekirdi. Böyle bir ifade belirtmediğine göre anne de neymiş o zaman? Taşıyıcıymış. O zaman yerleştirelim. Ne dedik? Küçük R, küçük R, küçük R, Y, büyük R, küçük R ve büyük R, Y şeklinde yerleştirebiliriz çocukları. Bakalım babası renk körüdür diyor. Evet doğru. Annesi renk körüdür. Hayır. Annesi nasıl çıktı? Taşıyıcı çıktı. Doğacak erkek çocukların renk körü olma ihtimali yüzde ellidir diyor. Renk körü mü? Evet. Hasta. Erkek.
Bakıyoruz. Sağlam erkek. Bana soruda doğacak erkek çocuğun renk körü olma ihtimali yüzde ellidir diyor. Evet, doğacak erkek çocuğun biri hasta biri sağlam olma ihtimali olduğu için bir bölü ikiden yüzde elli ihtimalle ne diyoruz? Renk körü olma ihtimali vardır diyoruz. Ve bu şıkkımız da doğru. Cevabımız bir ve üç olacak. Devam edelim. Hem renk körlüğü hem de hemofili bakımından taşıyıcı bir kadın her iki bakımdan normal erkekle evleniyor. Kadında renk körü ve hemofili genleri farklı kromozomdadır. Şimdi şuna dikkatli bakalım arkadaşlar. Yani bir soru üstünde zaten hemofili de renk körlüğü de aynı şekilde kalıtılıyor ve ikisini aynı soruda görme ihtimalimiz de var. Hemen bakalım ne diyor? Hem renk körlüğü hem de hemofili bakımından taşıyıcı bir kadın diyor. Ama şurada şöyle bir ifade belirtmiş bize. Kadında renk körlüğü ve hemofili genleri farklı kromozomdadır. Ne demek istiyor? Kadında renk körlüğü ve hemofili farklı kromozomdaysa büyük R, bu tarafa küçük R'yi diğer kromozoma yazdıysam hemofiliyi yazarken bunun yanına küçük, bunun yanına büyük, yani baskın olanı, yani farklı kromozomlarda belirtmemiz gerekiyor anlamında. Peki hem renk körlüğü hem de hemofili bakımından taşıyıcıymış. Bakalım renk körlüğü bakımından taşıyıcı olması için ne olması lazım? Büyük R'ye küçük R olması lazım. E, hemofiliden de taşıyıcı. O zaman bakın yan yana yazamıyorum. Aynı şurada belirttiğim gibi küçük H ve büyük H şeklinde yazıyorum. Kadınımız ortaya çıktı. Bir kadın diyor. Devam ediyorum. Her iki bakımdan normal erkekle evleniyor. Hemen yazalım. O zaman büyük R yani hasta değil, büyük H yani hemofili değil. Çaprazlamayı yapalım. Bakalım hangi çocuklar çıkıyor, sonra sorunun ne istediğine bakacağız. X, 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 Y, X, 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 Y. Önce yerleştirmemizi yapalım. Ne diyorum? Birinciyi aldım büyük R, küçük H. Küçük R, ay yok, büyük R. Evet, yine büyük H. Yerleştiriyorum. Büyük R, küçük H, Y. Büyük R, büyük H, küçük R, büyük H. Küçük R, büyük H, Y. İnşallah yanlışlık olmadı, bir bakalım. Bunu aldık. Evet. Evet. Ama burası da doğru. Doğru. Peki hastalık durumlarını yazacak olursak renk körü mü? Hayır. Renk körü sağlam, hemofili, taşıyıcı, dişi. Devam ediyorum. Renk körü sağlam, Hemofili hasta erkek. Devam ediyorum. Renk körü nasıl bakın? Taşıyıcı. Hemofili sağlam dişi. Renk körü hasta. Hemofili sağlam erkek. Peki soruda benden ne istiyor? Diyor ki evet bu seçeneklerden hangisi oluş, oluşursa diyor crossing over'ın gerçekleştiğini kanıtlar. Yani benim oluşanlarım dışında bir şey oluşacak ki demek ki diyeceğim crossing over yani parça değişimi gerçekleşmiş ve böyle bireyler açığa çıkmış diyeceğim. Peki bakalım sadece renk körü olan erkek ne demek istiyor? Yani renk körüyken hemofili olmayan erkek. Bakalım erkeklerden renk körü sağlam değil. Renk körü hasta evet var bakın. Hemofili de sağlam. Evet istediği seçenek elimde bulunuyor. Doğru diyorum. Yani bu crossing over olmadan da karşımıza çıkabiliyor. Her iki karakter bakımından sağlam erkek. Bakıyorum renk körü sağlam, hemofili hasta. Bu tarafta tam tersi renk körü hasta, hemofili sağlam. Yani her iki bakımdan hastam da yok. Her iki bakımdan sağlamım da yok. O zaman her iki karakter bakımından sağlam erkek yok. Her, hem renk körü hem hemofili erkekte yok. O zaman bunların oluşması için crossing over'ın gerçekleşmesi gerekiyor. Cevabım iki ve üç diyorum.